Adı e, Ceyda bitti. Şimdi Elif'e geldik. Elif Hira ile çarpıyor. Sıfır eder.
Tahtayı kapatma, görsünler.
Sıfır eder. Ee, e, Elif'le Elif'le de beni çarparsak yirmi eder. yirminin sıfırı elde var. iki. Ee, Elif'le de Güleser'i çarparsak e, sekiz eder. iki de elde vardı. on eder. Bunları çıkartıyoruz. Ha pardon, topluyoruz.
Sıfır aşağı.
sıfır, beş,
Baba ben göremiyorum. Sıfırı aşağı indiriyoruz ya, onu okuyacağız.
Gerek yok o kadar. Devam et.
yedi ile de beşi topluyoruz. Ee, on iki, on ikinin ikisi elde var bir. iki, iki var. Bir de elde vardı üç eder. Burası sıfır, bir, e, yüz üç, yüz üç, iki yüz elli eder.